Nedir bu TYT'den çektiğimiz? AYT'ye başladık, AYT netlerini yola koyduk derken bir bakıyoruz TYT neti olduğu gibi duruyor. Aynı şekilde kıpırdama olmamış diyen arkadaşım, lütfen merak etme. O netleri toparlayacağız. Herkese selamlar. Bugün TYT basamak videolarımıza devam ediyoruz. İlk basamağımız olan 30-50 net aralığı hakkında konuşacağız. Bugün sizlere örnek bir deneme neti üzerinden neler yapmanız gerektiği hakkında bilgiler vereceğim. Bu TYT bilgilerini verirken önemli olduğunu gördüğüm bir konu var. Nedir o? AYT. AYT çalışmalarınızı lütfen aksatmayın. AYT çalışmalarınızı TYT'nin paralelinde ilerletmeye devam edin. Çünkü bize lazım olan, en fazla lazım olan yer AYT netleri de. Tabii TYT AYT'yi destekliyor. Fakat AYT'de de biten konularımızın çoğunluğunun fazla olması gerekiyor. Mart ayında ve hala bu birinci basamaktaysan, yani 30-50 net aralığındaysan lütfen beni iyi dinle. Sınavın boyu gün geçtikçe kısalıyor. Haliyle bu kısalan sınav maratonunda bizim son zamanlarımızı çok iyi çalışmamız, çok iyi planlamamız gerekiyor. Bu 3 ayda çok şey değişir. Öncelikle buna inanman gerekiyor. İnandıktan sonra her gününü, her haftanı planlı, düzenli, disiplinli, ne eksiğin varsa ona göre planlarsan emin ol o 3 ayda çok şey değiştirirsin. Birinci basamağa bu ay örnek bir TYT neti üzerinden tavsiyelerde bulunmak istedim. Türkçe 23, Sosyal 5, Matematik 10, Fen 8 nete sahip olan bir öğrencimiz olsun ve totalde de 45 neti olsun. Bu örnekteki netlerin dağılımını lütfen sen kendine göre hayal et. Kendi netlerini yerine koy ve benim anlatacağım tavsiyeleri kendine göre uyarla. Totalde 45 nete sahip olan bir öğrencinin bu ay içerisinde neler yapması gerekiyor? Bunlar hakkında konuşalım. Biliyorsunuz TYT'nin bel kemiği Türkçedir. Geçtiğimiz günlerde MSÜ sınavına girdiniz. MSÜ sınavında da gördüğünüz Türkçe'de istedikleri gibi zorlayabiliyorlar. Nasıl zorluyorlar? İki şık arasına bırakabiliyorlar sizi. Anlam yoğunluğunu çok katı tutarak sizin zamanınızı alabiliyorlar. Ve haliyle bu sizin sınavınızın Türkçe adına zor geçmesine sebep oluyor. Hele ki bu netlerde olan bir öğrenci için kesinlikle paragrafa önem vermemiz gerekiyor. 10 tane daha fazla paragraf çözsen netin 50 netlerin üstüne çıkacak. Haliyle senin burada paragrafa vereceğin önem çok fazla. Peki hocam bu paragraf netlerini nasıl artıracağız? Paragraf netleri sürekli soru çözerek, sürekli pratik yaparak, kendine göre değil parçaya göre soruları okuyarak ve cevaplandırarak artacak. Bir de paragraf konu çalışması yaparak artar. Çoğunuz paragraftan konu çalışmadan paragraf çözmeye başlıyorsunuz. Ya Türkçe paragraf okuduğunu anlama deyip hemen sorulara geçiyorsunuz. Bu yanlışınızdan dönün. Gidin bir hocanın paragraf anlatım videolarını izleyin.
Paragrafta taktikler var. Paragrafta teknikler var. Paragrafta nasıl yaklaşmanız gereken önemli hususlar var. Gidin bunları öğrenin. Ondan sonra paragraf soru çözümlerini günlük rutin halinde devam ettirin. Paragraf branş denemeleri çözün. Genel Türkçe denemeleri çözün. Emin olun kısa sürede o Türkçe netini arttıracaksınız. Tabii dil bilgisi eksikliklerinizi de kapatmaya özen gösterin. Kalan zaman diliminde ÖSYM'nin çıkmış paragraf sorularını çözmeniz bile sizin için yararlı olacak. Sosyal nete bakacak olursak eşit ağırlık veya sözel öğrencisiysen, ondan aşağıdaysa senin bu netlerin, sosyal netin kesinlikle ve kesinlikle ters giden bir şey vardır. Ya konuları tam bitirmemişsindir ya konuları bitirip üstünden çok zaman geçtiği için unutmuşsundur. Lütfen bu konuda özet kitaplarını oku. YouTube'da videolar var. Bu kısa videoları izle. O netlerini arttırmaya bak. Çünkü senin matematik ve fenden arttıramayacağın netleri sosyal ve Türkçeden arttırmak gerekiyor. Sayısal öğrencisiysen ve sosyalden bu netleri yapıyorsan lütfen sosyal adına din kültürü ve felsefe videoları izle. Burada denemede çözmüş olduğun o soruların cevabını öğrenmek bile kârdır demiştik bir önceki videolarda. Evet, bunu yapmaya devam edin ama bunun yanından çok fazla vaktinizi almayacak. Günde bir etütünüzü ayırarak felsefeyi çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Din kültürünü çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Çok fazla vaktinizi almıyor. Bu net aralığındaysanız ve fen matematik adına zorlanıyorsanız sosyalden net arttırmaya bakın. TYT'de sayısaldan net arttırmışsın, eşit ağırlıktan net arttırmışsın diye bir ayrım yok. Totale bakıyorlar ve haliyle senin total netin önemli. Tabii ki de AYT'de fen, matematik, TYT'ler AYT'leri etkiliyor ama TYT odaklı konuşacak olursak TYT netinin artması adına böyle bir yoldan gidebilirsin. Hocam ben AYT'de de çok yüksek bir net hedeflemiyorum. Kimya ve biyoloji yapsam, biraz onlardan yapsam, biraz matematikten yapsam, orta bir hedefim var. Fiziğe hiç dokunmasam, bunun yerine gidip sosyal çalışıp TYT'den sosyali ilerletsem ne dersiniz? Olur derim. Amaç hedefine uygun çalışmak değil mi? Herkesin hedefi derece yapmak ya da yüksek yerlere gitmek değil ki. Orta seviye hedefi olan öğrencinin TYT'den hocam benim 60 TYT neti hedefim var diyen bir öğrencinin fen yapamıyorsa sosyalden kesinlikle ve kesinlikle tüm konuları çalışması gerekiyor. Kalan zaman diliminde tarihtir, coğrafyadır, felsefedir, dindir yetiştirecek zamanınız var. Yetiştiremezsiniz bile ÖSYM'nin en çok sorduğu sorulara gidin bakın. Konu dağılımları şaşmıyor genellikle. Bununla ilgili YouTube'da video çeken hocalar var. Gidin onları izleyin. Bunlar bile sizin için yararlı olacak. Gelelim matematiğe. Matematikte bu netlerdeysen ve eşit ağırlık öğrencisiysen lütfen kendini birazcık daha zorla. Özellikle problemler olarak. Düzenli olarak problem çözümlerini yap. Konuların bitişine göre problem alışkanlığı olsun. Hiç değilse sınavdan bir 3-5 net daha problemler olarak üstüne kat. Çünkü sizde matematik adına yapmış olduğunuz her net sizin için kar oluyor. Eğer sayısalcı olarak bu netlerdeysen o zaman kendine sorman gereken sorular var.
Ben matematiğe yeteri kadar önem verdim mi? Matematikte yeteri kadar konu bitirdim mi? Konu bitirdiysem yeteri kadar soru çözdüm mü? Çözemediğim soruları çözdürdüm mü? Bu sorulara vermiş olduğun cevaplar neticesinde o matematik netini arttırmaya bak. Eğer konuların tam bitmediyse bitmeyen konulara yönel. Konuların bitti ama sorularda yavaşsan soru çözümlerini hala devam ettir. AYT çalışırken TYT matematik soru çözümlerini de ilerlet. Deneme alışkanlığın, deneme branş denemesi alışkanlığın yoksa bir an önce bunlara başla. Bu tayfada genellikle konu hakimiyeti olup soru hakimiyeti olmuyor. Giriyor sınava, hocam ben bu konuyu biliyorum. Bu konudan çıkan soruyu yapmam gerekiyor diyor. Ama o soruya bir türlü kalem oynatamıyor. Konu bilmeyişinden mi? Hayır. Soru yöntemini bilmeyişinden. Soru çözme pratiği olmadığı için o sorulara kalem oynatamıyor. Ne yapacak bu öğrencimiz? Düzenli olarak soru çözümlerine devam edecek. Branş denemeleri çözecek. Böyle böyle kendini alıştıra alıştıra 3 aylık zaman diliminde branş denemeleri, soru çözümleri yapa yapa o netleri 3 ayda yükseltecek. Fen netleri bu şekilde ise 5 veyahut 8 olarak kabul edebilirsiniz. Eğer sayısal öğrencisi ise yine eşit ağırlıkta söylemiş olduğum gibi kesinlikle bitmeyen konular vardır veyahut konuları unutmuşluğunuz vardır. Bunlarla ilgili özetlerinizi okuyun. YouTube'da kısa videolar anlatan hocalar var. Bunları izleyin. Bu netler sizin için önemli. Daha da yukarıya çıkartmak için özellikle fen adına ve AYT'yi de destekleyen bir fen olduğu için çok fazla önem verip nete döndürmeniz gerekiyor. Branş denemelerini sıklaştırın. Branş denemelerini analiz edin. Analizinin sonucuna göre gidin nokta atışı tekrar yapın. TYT'yi bu saatten sonra böyle götürün. Ya hocam konularım bitmedi. Konuların bitmediyse konuları bitirmeye bakacaksın. ÖSYM'nin sormuş olduğu soruların dağılımına bakıp hangi sorulara önem vermiş, hangi sorulara önem vermemiş bunları bir gözlemleyip ona göre plan programını ilerletmelisin. Sadece buradan bakıp plan programını şekillendirirsen bile o netlerde kıpırdamalar olacaktır. Yine bu netlerdeysen ve eşit ağırlık öğrencisiysen sen de ÖSYM'nin sormuş olduğu soru dağılımına bakarak kendine göre kolay yerleri bulup çalışıp nete döndürebilirsin. Evet arkadaşlar, birinci basamağımız olan 30-50 net aralığına Mart ayı tavsiyelerimizde bulunduk. Umarım yararlı olmuştur. Umarım bazı şeyleri değiştirme adına sizlere bir faydam dokunmuştur. Lütfen kanalımıza abone olmayı, kanalımızı beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.